Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önümden de anlaşılacağı gibi takımımın son parçasını yapıyorum. Uzun lif olarak çalışacağız. Yıldızı yapmıştık. Şu şekilde üçgen olanı da yaptık. Daha doğrusu baklava dilimi olanı da yaptık. Sırada uzun lifimiz var. Hemen onun yapımına da geçelim. Yine aynı renkleri kullanıyoruz takım olduğu için. Pembe, gri ve beyaz şeklinde modelimize başlayalım. Tığım 5 numara 1.50 milimlik silikon saplı tığ. Eliniz yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. İp kesimlerinde kullanmak için makasım ve yine çiçeklerimi dikebilmek için de iğneye ihtiyacımız var. Modelimize başlayabiliriz. 3 tane zincirimizi çekiyoruz. İpimi bir miktar uzattım. Ortadaki zincirimin içerisine ilk fıstığımı yaparak modelime başlıyorum. Bir tane fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine ikinci fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine dördüncü fıstığımı yapıyorum. Toplamda bu şekilde üst üste 7 tane fıstık yapıyoruz. Biz kare dilimlerden oluşacak modelimiz, yaptığımız modelimizin 6 tane fıstıktan oluşacak. 7.'yi de dönüş fıstığı için yapıyoruz. 2, 4, şu an 5. fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 6. fıstığımı da yaptım. Bu bizim oluşacak karemizin alt fıstık sayısı. Şöyle göstereyim. 6 fıstıktan oluşacak. Tekrar üzerine son olarak 7. fıstığımı yapıyorum. 7. fıstığımı da kapattım. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı böyle kapatıyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle gelelim. İlk sıramızı tamamladık. Şöyle ekranımı biraz daha yaklaştırayım, daha net görünsün. Bakın 6 fıstık altta, 6 fıstık da üstte şu olacak şekilde ikinci sıramı da birinci sıramı tamamlamış oldum ve ikinci sıraya başlıyorum. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine Dibine, karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Yine 3 fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. İkinci sıramızı tamamlamış olduk. Modelimi çevirip üçüncü sıraya başlıyorum. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim ve hiçbir değişiklik yapmadan yine sıramın sonuna kadar örüyorum. Her sıra sonunda şuradaki fıstık sayının hiçbir şekilde değişmemesi gerekli. 6 fıstık olması gerekli. Şuradaki saydığımız zaman da sıra sayımızın da 6 olması gerekli. Yani bu sıramız haricinde 3 sıra daha ördüğümüz zaman fıstık sayısını tamamlamış olacağız. Ben şurada göstereyim sizlere. Bakın benim hazır parçam var. Bu şekilde bir kare elde edeceğiz. Bu karemizin bitiminde ipimizi koparmadan diğer karemize başlıyoruz. Hemen onun yapımını da sizlere göstereceğim. Ben aslında normalde modelimiz 3 dilimden oluşacak ama ben size şu modelimi tamamlamadım. Tamamlamadan bu modelimin üzerinden diğer dilimin başlangıcını göstereceğim. Normalde siz ipinizi hiçbir şekilde koparmayın. Çünkü o köşeye geldiğiniz zaman bu kare diliminiz oluşmuş olacak. Bakın 6 burada, 6 burada, 6 burada, 6 burada. 6 sıradan ve 6 fıstıktan oluşan kare dilimimiz hazır. Normalde ipinizi hiçbir şekilde koparmıyorsunuz. Ben koparmış olduğum için tekrar buraya sabitledim. Dediğim gibi sizlerin ipinizi koparmanıza gerek yok. Fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. Az önce yaptığım gibi aynı şekilde 7 tane üst üste fıstık yapıyoruz. 7 tane fıstığımızı peş peşe ördük.
Son yapmış olduğum fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık yapıyorum. Ve 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Diğer dilimimizin başlangıcı da bu şekilde. Buraya kadar 6 tane fıstığımızı örüyoruz. Diğerinde yaptığımız gibi giderek gelerek fıstık sayısını, yani sıra sayımızı 6'ya tamamlayıp ikinci karemizi de oluşturmuş oluyoruz. İkinci karemizin bitiminde bir üçüncü kare daha yapıyoruz. Onu da aynı şekilde başlıyoruz. Tam köşesinden, çünkü bittiği nokta yine burası olacak. Bu köşeden yine 6 fıstığımı, 7 fıstığımı yapıp birisini dönüş olarak kullanıyorum. 6 fıstık üzerinden ilerleyerek 6 sıra örüyorum ve 3 tane üst üste şu şekilde göstereyim. Kareyi elde etmiş oluyorum. Bu karemizin kenarlarında da şu modelimizin kenarına uyguladığımız modelin birebir aynısını yapacağız. Çünkü tam takım yapıyoruz. Takım olarak çalıştığımız için. O yüzden öncelikle pembe ipimi aldım. Tam tepe köşeden, tam tepeden, bitim noktasından veya alt başlangıç noktası fark etmez. Buradan ipimi sabitledim. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıp onu da kapatıyorum. İki tane üst üste fıstığımı yaptım. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Ve dip kısma, ilk başladığım noktaya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık, iki fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Kutu tekniğiyle bu şekilde ilerliyoruz. Tekrar tepeye bir fıstık, Karşıya bir fıstık. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Buradaki köşeye kadar kutu tekniğiyle ilerleyelim. Köşe noktaya kadar, bu köşeden başlamıştık biliyorsunuz. Köşe noktaya kadar geldik. Yine bu köşede şu işlemi tekrarlamamız gerekli ki köşe dönüşü düzgün olsun. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Ve dibine şu kısma, tam köşe noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Böylece köşe dönüşümüzü de gerçekleştirmiş oluyoruz. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine kutu tekniğiyle şu kısma kadar gelelim. Bu ara kısmın geçişini sizlere göstereceğim. Bu kısma kadar, yani şu tam ortaya iki fıstık kalana kadar ördüm ben. Devam edelim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Bu iki fıstığımı kapatmıyorum. Şu orta noktayı atlıyorum. Bir sonraki karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Ve 3 tane fıstığım oldu. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Yine iki fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Sizlere bir dilimin nasıl yapıldığını gösterdim. Burada yaptığımız işlemin birebir aynısını bu dilimlere de uyguluyoruz. Şu tepe noktasında muhakkak artırmayı yapıyoruz. Orta noktada şu şekilde yapıyoruz. Yine tepede, bu tepede ve bu tepede artırma işlemi, orta noktalarında da bu işlemi yaparak şöyle yakından göstereyim. Sıra sonuna kadar gelip pembemizi burada bitiriyoruz. Pembemizi bitirdikten sonra aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan gri ile başlangıç yapıyoruz. Hemen onun başlangıcında yapalım. Yine şu başladığımız noktanın tam ortası, bakın. Şurada altta iki fıstık var, üzerinde iki fıstık var. Tam orta noktaya yine ipimi sabitliyorum. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine Bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar aynı fıstığımın tepesine ve dibine bir fıstık yapıp kapatıyorum. İki fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık ve iki fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu pembe sırada ne yaptıysak gri'de de aynısını yapıyoruz. Bir sırada bu şekilde kutu tekniğiyle gri örüp modelimizi tamamlıyoruz. Daha sonra kenarının pıtırcığını, halkalarını ve orta motiflerini yaparak modelimizi bitireceğiz. Ben bu iki sıramı tamamlayayım. Sizlere daha sonra kenarını ve halka takma işlemini de göstereceğim. Dediğim gibi gri'de şu köşeye geldiğiniz zaman muhakkak bu şekilde artırmayı yapın. Şuralarda da burada ne yaptıysak aynısını yapacaksınız. Yani önce şuraya, sonra buraya atlayıp karşıdan bir fıstık alıp 3 fıstığı beraber kapatacağız. Sıralarımızı tamamlayalım. Lifimizin pembe ve gri kısımlarını ben tamamladım. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde bir sıra pembe, bir sıra gri. Köşelerde muhakkak bu dönüşü yaptım ki bükülme olmasın diye. Şu kısımlarda da eksiltme yaptım. Yani şu orta kısma batmadan 3 fıstıkla geçiş yaptım. Şu kısma da bir tane halka ekledim. Karşı tarafı da beraber ekleyeceğiz. Bir zincirimi çekip halkamı aldım. Birkaç tane bu şekilde halkamın içinden geçerek halkamı önce dolduruyorum. Çok doldurmasanız da olur, fark etmez. Bu şekilde doldurduktan sonra üst kısımda şu kısmı ekliyorum. Bakın şu artırdığımız kısmı ekliyorum. Şu köşeden öncelikle bir kere battım. Daha sonra halkanın içerisine 1, 2, 3 tane doldurup buradaki fıstığın arasından batıyorum ortadan. Tekrar 1, 2, 3 doldurup tam fıstığı iki fıstığın tepesine batıyorum. Tekrar 3 sefer doldurup dördüncüye batıyoruz. 2, 3 doldurdum. Yine aradan bir tane aradan batıyorum. Son olarak yine 3 tane doldurdum. Ve fıstık tepesinden batarak eklememi yapıyorum. Hemen göstereyim. Bakın bu şekilde eklememi yaptım. Daha sonra halkamın içerisini doldurmaya devam ediyorum. Halkam tamamen dolana kadar aralık boşluk bırakmayın. Bu işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde halkamızın içini doldurup buraya kadar gelelim. Halkamız doldurma işlemini tamamladıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıp sabitledik. 2 zincir çektik ve ipimizi koparıyoruz. Kesiyoruz, koparıyoruz. Bu şekilde de halkalarımızı eklemiş olduk. Hemen kenar oyasına artık geçebiliriz. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şu kısımdan başlayalım. Hem halkanın etrafının geçiliş şeklinde sizlere gösteririm. Bu kısımdan girişimi yapıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. 4 sefer dolduruyorum fıstığımı her zamanki gibi. Kapatıyorum. Bu bizim artık son sıramız. Modelimizin son sırası. Bir zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa zincirinizi 2 yapın siz. Benim için bir zincir yeterli oluyor. Bir sonraki fıstığımın içerisine yine fıstık yapıp kapatıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Bir 4 zincir daha çekip tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Burada biliyorsunuz halkamız var. Halkamın şöyle denk getiriyorum. Bakın nereye denk geliyorsa oradan girişimi yaptım. Yanına bir tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar bir sonraki araya 1, 2 dolduruyorum. Yine aynı yere 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıyorum. Şöyle araya isterseniz dibine batın, isterseniz benim yaptığım gibi yanına batabilirsiniz. Çünkü sık iğnemiz bayağı fazla. Üst üste gelirse kötü bir görüntü oluşturabilir. 4 zincir çekip tepeye batıyorum. 1, 2 yapıyorum. 4 zincir çekip dibine batıyorum. Bu şekilde halkamın etrafını geçiyorum. Şöyle göstereyim bakın yakından halkamızın etrafını bu şekilde geçelim.
Halkamızın etrafını bu şekilde tamamladık. Bakın oldukça güzel ve zarif durdu. Şöyle 3-4 tane, hatta ben 2 tane ayırmışım. 2 tane kalana kadar bu işlemi tekrarladım. Daha sonra üzerine alıyorum. Hemen dibine değil de karşıdaki yere fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Yine 4 zincirimi çekip tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki araya fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tepesine batıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Ve bu şekilde bakın böyle kenar oyası yaparak tüm modelin etrafını geçiyoruz. Şu kısımlarda hemen onu da belirteyim. Diğer modellerde yaptığımız gibi 3 tane. Şu köşe kısımlarında 3 tane yapın ki model kendini toplamasın. Yine ara kısımda bakın ben araya bir tane yaptım. İsterseniz bunun üstüne pıtırcık gitmeyebilirsiniz ama ben pıtırcık gittim. Aralara da bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde tüm modelin etrafını bir sıra pıtırcıklı kenar oyası geçiyoruz. Daha sonra 3 tane puf çiçeği hazırlıyoruz. Şu şekilde. İlk modelimde puf çiçeğin yapılışını göstermiştim. Zaten herkes genel olarak puf çiçeği nasıl yapıldığını biliyor. Klasik bir puf çiçeği hazırlıyoruz ve şöyle ortalara dikerek modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ben modelimi tamamen bitireceğim ve bitmiş halini sizlere göstereceğim. Modelimizi tamamladık. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Renk uyumuna ben bayıldım. Çok güzel oldu. Güzel bir takım oldu. Bu da diğer parçası kese olan ama bu çok büyük bir model. Bakın neredeyse uzun life denk oldu. Bunu biraz daha küçük çalışabilirsiniz. Bu da yine üçgen şeklinde ördüğüm, pardon yıldız şeklinde ördüğüm parçası. Üçlü bir takım tamamlamış olduk. Yine uzun lifimi şöyle tekrardan göstereyim sizlere. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.